Sağlık için evde, ofiste egzersiz kursu. Ee, spor fitness aslında sadece spor ya da fitness salonlarında yapılmaz. Yapılsa bile her zaman bir yönlendirici öğretmen, trainer bulma ihtimali, e, imkanı yoktur. E, bu kursla evde ya da ofiste e, bir salona gitmeden nasıl pratik spor ve egzersizler yapacağınızı öğrenecek bir kursa, spor, e, fitness salonuna gitmeden nasıl evde e, ve ofiste bunları yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Bu kurs size e, daha sağlıklı bir yaşantı öğretirken ömür boyu bunları e, uygulama imkanı verecek. Bu da ömrünüzün sonuna kadar sağlıklı, spor dolu, dinç ve dinamik bir insan olacağınız anlamına gelmiyor mu? İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de kursa ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için de fırsat sunmakta. Ee, yine anlamadığınız e, yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. E, bu kursta şu an onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatlarıyla işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. E, kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz. Kursa katılmak için hiçbir altyapıya gerek yok. Hangi yaştan, cinsten olursanız olun şimdi bu kursa katılabilirsiniz. Hemen şimdi ömür boyu erişim için kendinizi ve kariyerinizi geleceğinizde şekillendirmek için daha fazla neden bekleyesiniz ki?